Bakalım karşımıza birinci geldi. Bunu da alırsak artık bizi hiçbir şey yenemez diye düşünüyorum. Xerath çok güzel bir hasar çıkardı arkadan. Twisted Fate ile beraber yok ettiler abi. Hadi bakalım. Of. Evet arkadaşlar, e, Discord sunucumuz açıldı. E, eğer bizlerle beraber oyun oynayıp bizlerle beraber sohbet, muhabbete katılmak istiyorsanız açıklama linkinden Discord sunucumuza, sunucumuza katılmayı unutmayın. Devam edelim video. Evet, başladık. yüz yirmi beş canlı orta boy efsaneler modundayız.
Let's go. Orta boy efsaneler galaksisi.
Ve ben bu oyun modunda genelde, genelde değil bir kere de olsa kazandım. Yine kazanırım.
Eh, ben aldım.
Büyücümüzü hemen alalım bakalım.
Ben aldım. Ya ben aldım bu.
Ne aldın oğlum?
<laughs> Çok mutlu oldum.
Neyi sevindin lan bu kadar?
Graves aldım.
Neredesin ha?
Ya adamla yan yana durduk. Graves almak için ben aldım.
Ben aşırı büyük sopayla büyücümü aldım. Direkt ortaya da koydum. Bakalım.
Büyücü sarıyor bu arada. Ben ikinci olmuştum işte o komplo geçen. Senin sonuncu olduğunu bile çıkaramadığım videoda.
Büyücü.
Haha.
<laughs>
Yalnız tekledim lan resmen. O ne öyle? İki dakika çıktım geldim.
Yarı cana kadar düştü Twisted Fate abi.
Rumble verdi. Mecha Pilot.
Kapan pençe verdi. Moralli minikon yapabiliyoruz. Ve mücevherli eldiven yapabiliyoruz. Bakalım şimdi bize ne verdi? Zaman bükücü verdi bize iki tane.
Bayağı Leo.
Zaman bükücüyü açabiliriz direkt olarak. Ve galiba öyle yapacağım gibi duruyor. İki tane katline alıp açacağım zaman bükücüyü. Bakalım ileriki gelecek şeylere göre rotamızı çizeriz. Ona göre bir şeyler yaparız. Bize Asi ve Mistik verdi.
Ya abi keşke devam etseymiş.
Asi, Asi. Asi Mistik bir işimize yaramaz gibi duruyor.
Oha oha.
Bunu galiba satacağım. Zaman bükücüyü alacağım. Yıldız muhafızı alacağım. Evet, buradan başka bir şey almayacağım. Kopyayı da öne koyacağım. Güzel bir item verirse.
Bana full şampiyon düşüyor bu arada.
Az.
Sadece şampiyon düşüyor.
Evet, bana da şu an bayağı bir şampiyon düşürdü. Büyücü geldi.
Abi bu oyun moduyla alakalı.
Şu an büyücüyü açabiliriz aslında.
Sat abi.
Bunu satıp onun yerine Ahri'yi koyacağım. İki tane de yıldız muhafızı yapmış olduk.
Şunu bana sat.
Yıldız muhafızını üç mü yapmak daha önemli yoksa büyücü mü diye düşünüyorum şu an. Galiba büyücüde kalacağım. Şunları da satalım. Bunu da satalım, bunu da satalım. Bu kalsın. Bunlar zaten kalacak. Bakalım adamın iki seviye Malphite'i var ve hiçbir türlü hasar vuramıyoruz o Malphite'a. Büyük ihtimalle burayı kaybettik.
Sen büyücü mü gidiyorsun?
Yani büyücü gitmeyi düşünüyorum.
Bir adam daha büyücü gidiyor, haberin olsun.
Bakalım kim ne gidiyor. Evet, bu harita takibi de önemli tabii. Tabii şu an bir şey görmüyoruz.
Kaybettik ilk roundu. Ama çok sıkıntı değil. Bir tane daha büyücü geldi.
Bu beraber güzel.
Bakalım adamlar büyücü giden var bir tane daha. Kılıç ustası giden var.
Totem yok ya.
Öncü zaman bükücü var. Zaman bükücü devam ediyor ve biz büyücüyüz. Ee, insanların hiçbirinin faizi yok ve biz direkt faize girdik. Çünkü hiçbir scroll atmadık. Full faize şu an oynuyorum. Yani çünkü büyücü oynarsak birazcık ileriye dönük oynamamız bizim için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Evet, iki seviye adam yaptığı için direkt kaybettik onu ya. Caitlyn, Caitlyn'i neredeyse öldürüyorduk ancak öldüremedik ve bir tane daha loz aldık. Zaten orta büyük, orta boy efsaneler galaksisi olduğu için yüz yirmi beş canla başlıyoruz. Yani şu anki aldığımız lozlar birazcık düşürse de çok etkilemez bizi. Şimdi semavi koruyucu geldi. Koruyucu işimize yaramaz. Ben Darius'u ve Zoe'yi alacağım buradan. Ve üçüncü şampiyon olarak ne koyacağım yere? Zoe'yi koyacağım.
Ben bunu bir lose'layayım lan.
Yıldız muhafızını açacağım ve üç büyücü yapacağım.
Kanka lose'layayım diye iki tane öncü bir level çıkardım, galiba yine yeneceğim seni.
Belli olmaz. Full niye ıska atıyor abi?
Kanka çok
Niye full ıska yiyoruz? Şaka mı? Sadece ıska attık. Gragas'ın skillinden dolayı mı oldu?
lose almam lazımdı. Lose almam lazımdı. Niye yenmiyorsun beni? <laughs>
Ortaya geldik. Bakalım buradan ne alabiliriz? Buradan Lux'a yapışacağım ben. Lux bizi burada dördüncü büyücü olarak iş görür diye düşünüyorum. Bakalım. Lux'ı da aldık. Syndra çıksa bir tane aslında bize çok fena olmaz. Dördüncü yıldız muhafızı yani ne kadar işimize yaramasa da büyücü olarak Syndra işimize yarar. Buradan Zoe'yi level atlattırıyoruz.
Hop hop hop.
Ben Lux'ı koymak istiyorum. Şöyle yaparak ama yıldız muhafızı bozuluyor öyle. Tamam, koymayacağım o zaman. Aslında iki tane X P alıp şu levelde dört büyücüyü açmamız bizim için iyi olur bence. Tamam, böyle kalsın. Elimizde item olarak basmak istediğim bir şey yok şu anlık. O yüzden bekleteceğim itemleri. Aslında Twisted Fate'e Morello Unicorn'u vereceğim galiba ya. Burada da bir loz alıyoruz. yüz üç cana düşüyoruz. Ee, sonunculuktayız şu an. Ancak daha hiçbir şey bitmiş değil. İki seviye yaptığımızda adamlarımızı bir comeback gelebilir. Galiba Darius'u da satacağım az sonra ben. Lux geldi bir tane daha. Lux'ı alacağım. Darius'u satacağım. Morello Unicorn'u da Twisted Fate'e basacağım. Birazcık düşelim ya. Çünkü çok laz almak istemiyorum. Sonunculuktayız şu an. Tehlikeye atmayacağım. En iyi de alayım. Yani ne kadar büyücü olarak kullanır mıyız onu bilmiyorum ama ki büyük ihtimalle kullanmayız gibi geliyor. Bakalım bu maç altı büyücüye gidebilecek miyiz? Bence gideriz. altı büyücü yaparız. Öncü koyabiliriz bir tane daha. Wukong gelirse Wukong'u alabilirim. Bir tane daha öncü olarak. Burayı kazanabiliriz. Büyük ihtimalle kazanacağız da. Gerçi belli olmayacak gibi duruyor. Yok, kazandık. Tamam.
Damage mi var? Tamam. Güzel. Ahri burada bayağı iyi damage attı. Arkada olduğu için güzel oldu bu. Ee, ne geldi? Bize uygun hiçbir şey yok. Zaten yer deşenlerdeyiz. O yüzden kalacağım. Önce olarak Wukong gelirse bize bayağı iyi olur. Frontline'ın frontline'ımızı oluşturmuş oluruz. Sonra sonsuz karanlık açabiliriz eğer bize Vel'Koz gelirse. Tabi sonradan bir tane de Aurelion Sol lazım. Bize buradan güzel bir item verirsen efsane olur. Bakalım.
Hadi bakalım bu iki item ne?
Çok güzel bir item gelmedi.
Hmm.
Hmm. Ha, Syndra'mız geldi. Ee,
Artık biz ayağa item verme zaman.
Syndra'mızı şu an Ahri yerine koymayı düşünüyorum. Mantıklı bir karar mı? Veya Twisted Fate, ama Twisted Fate'in moralleme ikonu olduğu için böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Tamam. Böyle iyi gibi duruyor. İtem olarak da Lütuf Kadehi çok iyi bir item mi bilmiyorum. Ben Lütuf Kadehi kullanmayacağım. En iyi de satacağım. otuz faize çıkalım. Çünkü en iyi kullanmayacağım bu kompozisyonda. Bakalım burada karşımıza gelen F B Mahmut bizi alacak büyük ihtimalle. Evet. Sonuncu olarak devam ediyoruz. Evet, Darius seni yok etmiş. F B Mahmut da bizi yok etti. <laughs> İki dövüşçü, üç kılıç ustasıyla bir yenilgiye uğruyoruz burada. Neeko bizim işimize yaramaz.
Bir scroll atmam lazım abi.
Evet, ben de küçük bir scroll atacağım. Ne geldi?
Ay.
Bir adet daha öncü geldi. Şöyle koyacağım bunu da ya.
Ya çok param gitti.
Öncüler zırh kazansın.
Çok param gitti.
Öncü olarak Wukong gelmesi bize daha iyi olur.
Ya abi ya. Abi ama.
Burayı kazanmamız lazım bizim. Çünkü iyi bir para verdik.
Çok param gitti bu arada. dört scroll attım. sekiz gold gitti ya.
Burayı kazanacak mıyız? Sanırsam kazanacağız gibi duruyor ama evet, Twisted Fate tek ultiyle iki tane adam aldı ve Jayce ciddi bir hasar çıkardı. Ee, tank da olarak Jayce'i bu kadar hasar çıkaracağını tahmin etmiyordum. İyi oldu bu. Jayce'i almamız çok iyi oldu. yirmi faizine geri çıktık ve devam ediyoruz bakalım. Önce olarak ama Wukong daha iyi. Bakalım ne geldi? Twisted Fate iki level yaptık. Morelemicon'u beraber. Bayağı iyi bir damage çıkartacaktır o. Ve başka hiçbir şey almayacağım. otuz faize geri, otuz faize geri çıkmak istiyorum. Bakalım başka adamlar ne yapıyor? Faizleri yok. Mana yağmacısı var. Bu bizim için sıkıntı çıkarabilir. Ee, faizi var bu adamın. Bu adam zaten az önce bizi yenmişti. Patlayıcı uzmanı asi gidiyor. Faizler birikmeye başlamış herkeste. Bakalım bu adamı alabilecek miyiz? Bu adam asi gitmiş gibi duruyor. Evet, üç A C'si var.
Ve Twisted Fate tek ultiyle üç tane adamı da yok etti. Twisted Fate çok iyi oldu bu kompa.
Verdim ya.
Twisted Fate'i aslında Sojin bulabilsek bir tane tek kılıcıyla yok edecek Twisted Fate.
Item veremedim.
Bakalım ortada Wukong var. Wukong'u alabiliriz. Wukong'u hatta almamız bize çok iyi olur.
Kong'u salsana.
Ama tek kılıcımı alsak diye düşünüyorum. Galiba tek kılıcına gideceğim. Wukong'u almadık burada. Tek kılıcını tercih ettim.
Ama çıkartamadım hiçbir şey.
Çünkü Wukong'un zaten e, aramadan geleceğine inanıyorum. Yani umarım gelir. Gelmezse sıkıntı çıkar mı?
Hangisini alsam?
Jayce şu anlık idare ediyor bizi. Ama tek kılıcını e, Twisted Fate'e basmak çok iyi olacak bizim için. Bakalım ne geldi.
Hı, o geldi.
Burada bir tane daha Syndra buluyoruz. Soraka'yı satıp tek kılıcı ve manayı basıyoruz Twisted Fate'e. Ve bir tane de Scroll atıyoruz. Burada gelen itemler bizim, yani adamlar bizim hiçbir işimize yaramaz.
Fiora.
Şu an level atlayacak bayağı bir karakterimiz var.
Sibernetik de geliyor evet.
Syndra atlayacak, Lux atlayacak. Ahri'yi koyacağız. Ahri'yi de level atlatmamız lazım tabi. Bakalım karşımıza sıkıcı Sansar, sıkıcı Sansar geldi.
O çar iyi bu arada.
Twisted Fate'imiz çok uzun bir stun yedi. O kötü oldu biraz. Yedi stun bizi Twisted Fate attığı son skill'le üç tane adamı da öldürüyor ve bize bu round'u kazandırıyor. Twisted Fate cidden çok güçlü. Twisted Fate'i üçe kadar götürmeye çalışacağım. Evet, e, Sıkıcı Sansar bize küfür ediyor.
<laughs>
<laughs>
Kanka ağlıyor bırak. <laughs> Bayağı net ağlıyor.
Cidden. Vel'Koz geldi. Çok iyi oldu bu. Vel'Koz'u hemen koymak istiyorum şu an. Tamamdır. Vel'Koz'u hemen indik tahtaya.
Bir tane daha ya.
Vel'Koz'a verebileceğimiz itemler Vel'Koz'u da e, taşıma durumuna getirebilir.
İşte bu. İşte bu. Bak bekle.
Bu dizilimi birazcık değiştireceğim. Şu an kötü bir dizilim var. Onu düzelteceğim az sonra. Twisted Fate'imiz şu an stun yedi. O biraz kötü oldu. Twisted Fate yine tek skill'le çok büyük bir hasar çıkardı. Bakalım bize kazandırabilecek mi Twisted Fate burayı da. Ve Twisted Fate bize yine bir roundu daha kazandırıyor mu? Kazandırıyor. üç buçuk K hasar vurdu yine. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu an. dört galibiyet serisini de aldık. iki fazladan altın alacağız. Twisted Sansar birazcık fazla konuşuyor. Ne diyor?
Abi kanka.
Bir canla kazanmış. O yüzden çok mutluluk sanırsam.
Ya ben kazanamıyorum.
Abi burada öncüleri önde bırakıp şöyle birazcık arkaya almak istiyorum sizi. Böyle iş görür sanırsam. Şöyle şöyle yapacağım.
Böyle daha iyi olacağına inanıyorum dizilimimizin. Syndra, acilen bir tane Syndra lazım bize. Ve aslında Jace de bir tane fena gitmez. Abi bu casuslarda bunu yapmam birazcık kötü oldu ama sıkıntı yok. Yine kazandık. Güzel itemler geldi. Lux'ı iki yaptık. Şöyle hemen Lux'ı koyalım ortaya. Bir tane daha Lux çıktı. Biraz arayalım mı? Yoksa iki tane level basalım. Onun yerine daha mantıklı şu an.
Artık sana bir ebedi Xayah
Güzel. Ee, şu an aşırı büyük sopanın çıkması bizim için bayağı iyi oldu. Ee, Luden'in feryadı yapılabilir aslında. Ama şu anlık harcamayacağım daha. Aslında bir tane Negatron gelse de Poppy'ye iki tane Negatron passak. Twisted Fate'i çekti burada Blitzcrank. Twisted Fate'in demek ki yerini değiştirmem lazım. Karşıda B C olduğuna hiç dikkat etmedim. Bu birazcık kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu. Hatta bize F B Mahmut'a karşı, karşı bir loz aldırıyor. Bakalım. Zoe geldi bir tane daha. Şöyle yapacağım. Daha iyi olacağına inanıyorum. Çok iyi. Burada Syndra'yı da Ahri'yi de ikiledik. Bir tane daha Lux bulduk. Ee, burada Vel'Koz yerine iki seviye acaba Ahri mi koysam diye veya Syndra mı koysam diye düşünüyorum. Ve galiba koyacağım. Ve yıldız muhafızını da geri açacağım. Tamamdır, böyle devam edelim. Evet, karşımıza Arda kardeşimiz geldi. Arda kazanma. üç seviye Xayah var. Hem de ebedi kılıçlı. Bize çok sıkıntı çıkaracak gibi duruyor. Ama Twisted Fate yine bir ulti ile güzel bir damage attı ama tabi Xayah bir işlem uygulamadı bir şey o. Bakalım, kazanma ihtimalimiz var hala.
Be evet, Xayah tek yedi çünkü.
Twisted Fate yine bir ulti ile yok etti ama galiba Poppy'si burada bayağı dayanıyor.
Xayah. Hadi lan Poppy. Hadi lan Poppy. Vur vur ultiyi, vur ultiyi, vur ultiyi.
Attığı stun ulti atacak. Evet. Az da olsa damage yiyerek
<laughs>
Şanslıydım o kadar. Bir dahakine sen yen.
kaybettik. Ama çok da kötü değildi en azından.
Ya.
Şöyle bir level up zamanı bizim için de geldi sanırsam. Buraya Vel'Koz'u geri iniyorum. Şöyle yapacağım. Hatta şöyle yapmak daha iyi gibi duruyor. Aynen böyle devam edelim.
İki kere daha sıfır ultiyi be. Yapma be.
Bir tane yenileyelim bakalım. Syndra geldi. Neeko işimize yaramıyor. Neeko kalsın köşede.
Go.
Ahri'yi koyacağım hatta ben buraya ya. Ya Vel'Koz çok daha güçlü ama iki seviye Ahri sanki bana daha iyi gibi geliyor. Büyük ihtimalle değildir. Hata yapmış olabilirim. Ama sıkıntı yok. Erdinç'e karşı bakalım ne yapacağız. Twisted Fate yine ultiyle yok etti.
Helal Rakan. Güzel.
Bir ulti daha attı.
Aldım aldım. Burayı da aldım be.
Şu an Mordekaiser çok fena vuruyor bize.
Yalnız bir dakika lan Ziggs Ziggs. Ha, okey. Neyse ki ebedi varmış ya.
Yine bir şampiyonla kaybettik. Adam Mordekaiser'ını ciddi anlamda güçlendirmiş. O bizim için çok büyük sıkıntı oldu. Şu an buradan alacağımız karakter veya item bizim için çok önemli. Bakalım alabileceğimiz alabileceğimiz güzel bir karakter yok.
Ya bari item kalsın ya.
Ancak buradan item olarak bir tane daha tek kılıcı alıp Twisted Fate'i iyice güçlendirebilirim.
Ya oğlum nişancı yayını bırak be.
Öyle yapacağım. Twisted Fate'i üç yapamayacak olsak da yani öyle gözüküyor. Bu gelen karakteri satmam lazım. Bu Soraka mı ne bu? Gözükmüyor. Yüzü gözükmüyor karakterin. Bakalım, umarım bir hata yapmamışızdır. Lux'ı almışız. Ee, Lux'ı ama Lux'a mı bassak acaba? Lux çünkü üç olmak üzere. Bakalım Lux'a bassak mı diye düşünüyorum. Sojin ama Lux da işe yarar mı? Bilmiyorum. Lux'ı da iki seviye Lux'ı da satamam ama o yüzden bir hata yaptık. Wukong geldi. Hemen şöyle değiştirelim. Seni de artık atalım buradan.
Nişan Rakan'a Rabadon falan vereceğim. Bir şey diyeceğim. Leon'a mı vur? Yok. Zaya vuruyormuş arkadan. Oha diyecektim ya.
Bakalım karşı, karşımıza yine Sansar geldi. Sansar bizi alacak mı? Alacak gibi duruyor.
<coughs> Mahmut'u yeniyorum ben. Mahmut yeniyordu beni.
O attığı ulti keşke hasar vursaydı. En azından Twisted Fate'i öldürseydi. Buradan Lux'ı alacağım. Birazcık arayacağım çünkü canımız ciddi anlamda düştü. Bir tane daha Lux geldi. Aslında bir tane daha Lux gelirse şu an üç level Lux bizi taşır gibi geliyor. Twisted Fate'i alamıyoruz galiba. Evet, alamıyoruz. Yok.
Yok.
Filozof olacağım geldi karşımıza yine.
Dumbledore yener miyim? Oynadım mı buna karşı?
Bu adam bizi kelimenin tam anlamıyla yok etti galiba.
Yendim yendim. Oha yenemedi.
Evet, filozof olacağım bizi aldı şu an.
Yenemedi. Yok artık. Yok artık.
Galiba Wukong'a bir tane item basacağım ya. Ee, İyon kıvılcımını Wukong'a basacağım sanırsam.
Ya X P basmayacaktım. Bak yine yanlış bastım.
Hmm.
Abi Wukong'u kaçırdım. Wukong kaçırdım.
Bakalım biraz düşünelim ya. Şimdi bir kere hırsız eldivenini buradan ben Syndra'ya basacağım.
Şu, şu sıraya şu sıraya yapsak. <coughs>
Sonra e, bakalım buradan gelen itemlere göre.
Hadi abi bak nişancıyı hissettim ben oradan bak. Bak hissettim nişancıyı.
Şimdi bakalım bakalım. Ya ben ama galiba bunu basmayacağım şu an ya. Bir tane aratalım bakalım. Bunu kaybetmezsek bizim için iyi olur ya. Adamın her şeyi iki seviye, arkada üç seviyede Cutline'ı var. Cutline'a güzel bir stun geldi. Lux da fena bir ulti atmadı. Ama arkadan Cutline bizi kötü oldu. Cutline'a giden ulti.
Ben de lose'lamaya başladım bu arada.
Evet. Yine tek şeyle kaybettik. Az az hasar alıyoruz. Ancak bu az az hasarlar birazcık fazla olmaya başladı. altı kere arda arda bir lost streak'imiz var. Acilen geri dönmemiz lazım. Paramız var. Parayı galiba kullanmaya başlayacağım artık.
Hmm, artı bir ya.
Xerath geldi.
Parayı kullanmam lazım.
Xerath'la şu an Vel'Koz'a düşmek istiyorum.
Abi Poppy geldi. Neyden vazgeçeceğim ki?
Lux'ımızı üç yaptık. Bu ikisini biz şimdi bundan sonraki şeyde düşeceğim.
Umarım der.
Sonsuz karanlık buff'ını da açacağız. Ve bu bize çok büyük bir artı sağlayacaktır diye umut ediyorum. Burayı kazanacağız sanırsam.
Ben öldüm lan.
Evet, burayı kazandık.
Abi
Evet, Arda'yı tokatladık Arda'yı.
ben çok düştüm abi.
Sonunda.
Gerçekten Arda'yı tokatladık yani. <laughs> Carousel'den bir şey çıkartmam lazım.
Sonunda bir yerde kazandık abi. Wukong'u level atlattırdık mı? Hayır, atlatamamışız. Bir tane daha lazım. Birazcık arayacağım ya.
Let's go.
Daha fazla düşmeyeceğim. Ve galiba Wukong'a da bu itemi vereceğim ama şu an veremiyorum. Bakalım F B Mahmut bizi alabilecek mi?
Hala nişancıyı bekliyorum. Bak kafayı yiyeceğim şimdi şurada.
Burayı kazanacak mıyız? Yasuo Twisted Fate'e gitti. O biraz kötü oldu ama yine Twisted Fate attığı ultilerle tokatlıyor.
Aldım. Sonunda win, sonunda win galiba. Hayır, sonunda win falan mi?
F B Mahmut'u da aldık. Bakalım yavaş yavaş yükselmeye başlıyoruz. Elimizde daha kozlar duruyor. Xerath ve Vel'Koz var. Bu ikisini de tahtaya düştüğümüzde çok daha güçlü olacağız. Ve galiba eğer level atlarsak altı büyücüyü de açmış olacağız. Hadi artık açıl. Buradan Xerath'ı alacağım sanırsam ben. Evet, Xerath'ı direkt kapıyorum.
<clears throat> Ya ben iyi gittim.
Bir tane daha Xerath gelirse bizim için çok iyi olur.
Ya şu itemları da bilmiyorum bile bak.
Bu arada şu yanımdaki şey sonsuz karanlığa çeviriyor değil mi? Ama bizim buna ihtiyacımız yok. Yani dört sonsuz karanlık bir işe yaramıyor. Aynen. Wukong'u level atlattırdık. Poppy'ye şöyle basıp bunu satacağım. Bunu da bizim Poppy'ye geri basacağım. Birkaç tane arattık. Güzel bir şey çıkmadı. Bakalım level almamız lazım acilen.
Aa, düz şimdi öyle atıyormuş lan. Okey, anladım.
Bakalım çok garip bir savaş dönüyor şu an. Çok karışık. Wukong'un ultisi çok iyi. Herkesi havaya kaldırdı. Çok güzel hasar attı. Ve Twisted Fate ve Lux ultileriyle yok ettiler abi. Kazanmaya başladık. Bakalım ne olacak.
Ama arkada Xayah çok
Bir tane Xerath bulsak aslında efsane olacak. Bir tane Vel'Koz bulsak da bizim için efsane olur. Syndra da olur. Ahri şu an pek bir işimize yaramaz gibi duruyor. Syndra bulduk bir tane. Biraz arayalım. Evet, koca bir hiçbir şey.
çıkartamıyorum.
Ee, Ahri'yi sanırsam satacağım. Çünkü Ahri'yi şu an level atlatmamız çok zor. Bir round daha bekleyip sonra tüm parayı levele basacağım.
Yok, gelmiyor ya. Gelmiyor. Bir tane bir tane.
Wukong'a bunu basalım. Yani çok ihtiyacımız yok ama
Abi Mordes'inde Warmog var. Ben bu adamı nasıl alacağım?
sıkıcı sansar bizi çok fena tokatladı şu an.
Oha, sonra kanka çok
Aldığımız hasar on beş hasar. Çok kötü oldu bu. Twisted Fate yine hemen öldü. Niye Twisted Fate hemen öldü? Onu kaçırdım.
ölmüyor. Sonra kası can basıyor.
altı büyücü bizim de acilen yapmamız lazım ya. Galiba leveli basacağım ya.
Abi gelmiyor.
Hmm, bu item bizim Poppy'ye iyi gider. Tamam, bu round'da da bekleyelim. Bir sonraki şeyde level atlatırız artık.
Ne abi?
Para ver bakalım bize biraz.
Para.
Biraz daha para ver.
Para. Evet, ne bu?
Tamam, kırk dört altın olduk. elli altına geri çıkıyoruz. Burada. Twisted Fate üç yapsaydık aslında efsane olurdu bizim için. İyon kıvılcımını da ben Wukong'a vereceğim. Ben burada X P'yi basacağım ya. Böyle altı büyücüyü açacağım. Ve şöyle yapacağım. Ay yanlışlıkla neyi çıkardım ben? Sonsuz karanlık niye olmadı?
<coughs> Abi Sansar geldi biri.
Sonsuz karanlıkta neyimiz eksik şu an ya?
Yok oldum.
Biz burayı alacağız sanırsam.
Yok oldum. Abi Xayah.
Güzel, burayı kazandık ancak sonsuz karanlık hesaplamamda bir sıkıntı var. Evet, iki tane sonsuz karanlık var ortada.
Sonunda. Popim sonunda üç.
Demek ki sonsuz karanlık açamayacakmışız. Ee, bunu Vel'Koz'a mı versem biraz bekleteceğim onu. Çok az bir arayacağım. Çünkü şu an gelecek karakterler bizim için çok önemli ve Xerath'ı iki yapıyoruz. Bu çok güzel oldu. Bunu şöyle en arkaya koyabilirim. Zaten kapan pençe özelliği var. Evet, en arkaya koyacağım bunu. Bir tane şu an Vel'Koz gelmesi bizi çok iyi etkiler. Aslında bunu iki level Xerath'a vermem daha iyi ya.
F B Mahmut'tan dayağımı yer otururum gibi. Aynen.
Karşımızda F B Dumbledore var ve Dumbledore'u, Dumbledore'u kelimenin tam anlamıyla tokat manyağı ettik. Bakalım, oyuna geri döndük şu an.
Abi winliyorum galiba. Winliyorum.
Sansar şu an çok güçlü ve bizle aynı buff'larla oynuyor. Bir Xerath'ı eksik onun bizden. Ben acilen level atlattırmak istiyorum artık. Vel'Koz'a çok iyi oldu bu. Artık yapabileceğimiz tek şey Syndra'ya, Twisted Fate'e, Ahri'ye ve Neeko'ya, şey Neeko demişim, Zoe'ye level atlattırmak olacak. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Kazanabilecek miyiz acaba?
Ya şeyim boşa gitti.
Bakalım karşımıza Arda geldi abi.
Evet. Beni, beni yenersen eliyorsun kanka. İ- İntikam mı alıyorsun?
Bakalım Arda'yı <laughs> eleyebilecek miyiz? Vel'Koz mükemmel bir ulti attı ve Vel'Koz Arda'yı oyundan çıkartıyor.
Elersin. Ve
Xerath da arkadan dört buçuk K hasar vurmuş.
Aa ya. Saçmalık ya.
Arda'dan öcümüzü alıyoruz abi.
Saçmalık ya.
Burada ne geldi bize? Burada neyi alabiliriz? Burada neyi alabiliriz? Bakalım bakalım. Yerde aslında bir tane uzun kılıcı olsa bizim neyimiz var?
Abi adam o, o oynadığımız üç oyun ikisini de ben eliyorum.
Buradan bunu alacağım ya.
Ayıp.
Luden'in feryadı basacağım galiba. Vel'Koz'a basmayı düşünüyorum. Hem mana hem A P hem de vurduğunda alan hasarı artacak.
Bir de şans.
Şöyle. Aa, biz zaten Luden şeyi vermişiz ya. Tamam, Luden'i abi Xerath'a yapıyoruz. Bu da, bu da iyi olur bizim için. Bir tık arayabiliriz. Tamam, bunlardan hiçbiri bizim işimize... Yani Xerath'ı üç yapacak halimiz yok. Tamam, böyle kalsın bura. Syndra bir tane gelse üç seviye Syndra aslında iyi olur. Bakalım karşımıza birinci geldi. Bunu da alırsak artık bizi hiçbir şey yenemez diye düşünüyorum.
Xerath çok güzel bir hasar çıkardı arkadan. Twisted Fate ile beraber yok ettiler abi. Birinciyi de yendiğimize göre bunu comeback sayarım ben. Kazanma yolunda ilerliyoruz şu an. Şu an tertemiz bir tahtamız var. Birazcık yenileyim. Soraka geldi. Buradan bir şey işimize yaramaz. Jhin, Vel'Koz. Vel'Koz da çok geliyor. Alacağım. Bir tane Syndra bulsak. Tam Zoe geldi. Çok Xerath verdi ya. <laughs> üçe kadar gidermişiz. Syndra'yı üç yaptık ama yetişmedi. Tamam, sıkıntı olmaz diye umut ediyorum. Umarım buna karşı kaybetmeyiz. Blitzcrank'in ultisini bozması Xerath'ın çok iyi oldu. Xerath çok güzel bir ulti attı. Vel'Koz da güzel bir ulti attı. Şu an kazanacak mıyız? Yedikleri stun çok iyi bir şekilde hepsini yok ediyor ama sona kalan Messi çok güçlü gibi duruyor ama kazanamaz sanırsam. Evet. Bunu da eliyoruz ve birinciliğe doğru ilerliyoruz şu an. üç kişi kaldık. Syndra'yı üç yaptık. Ve gel- gelen idem mücevherli eldiven oluyor. Bakalım bir şey gelecek mi alttan? Şu an neye bası level basabiliriz? Ahri'ye, Zoe'ye. Hmm, hiçbir şey gelmedi buradan. Biraz kötü dizdim. Umarım buna karşı kayıp almayız. Sanmıyorum alacağımızı ama. Aynen. Kazanıyoruz burada. Bu mücevherli eldiveni de e, yetenekleri kritik vuruş yapabilir. Lux'a vereceğim galiba. Aynen, Lux'a basıyorum. Paramızı versin. Biraz daha arayacağız şimdi. Şu an bize Zoe gelirse, Zoe üçlersek bizim için çok iyi olur. Gelecek mi artık bir şey? Lütfen bir tane Zoe ver. Ahri de olur. Vel'Koz'u satacağım. Zoe bir tane verdi. Bir tane daha vermedi, evet. Bakalım Sansar her hepsini arkaya dizmiş. Biz de aslında arkaya dizseydik keşke. Umarım bizim için sıkıntı olmaz dizmememiz. Xerath en arkadan iyi bir hasar çıkardı. Xerath çok iyi bir hasar çıkardı. Xerath ölecek mi? Burada bir canla Jarvan'ı öldüremiyor. Ve bize bu büyük bir hasara yol açıyor. Şimdi tüm artık şeyleri arkaya dizeceğiz. Hatta şöyle birazcık değişik dizmemiz bizim daha iyi olur bizim için herhalde. Hepsi bunun ortada. Şöyle yaparsak bizim için daha iyi olacaktır. Tamam, böyle kalsın. Artık bir tane Zoe ver bize ya oyun. Yok, vermiyor.
Umarım adamın botuna karşı kaybetmeyiz. Ve adamın botuna karşı kaybediyoruz sanırsam.
<chuckles> Birincinin mi?
Böyle bir elenmeyi, evet, bota karşı elendik.
Elendin mi? <chuckles>
Bu bizim için çok kötü oldu. Bu adam yedi asi, iki patlayıcı uzmanı, bir uzay gemisiyle adamın botuna elendik. Bu biraz kötü oldu bizim için.
Abi yedi A C ne bu arada?
yedi asi, evet. Diziş, dizişte mi sıkıntı vardı ki acaba?
Yuh abi G G bu adam adam hak etmiş.
Evet, elimizden geleni yaptık. Comeback atmaya çalıştık ancak yapamadık. Ama yine de çok iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Üçüncü olarak bitirdik. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle içerik için abone olup like atmayı unutmayın. Ve ayrıca Discord sunucumuza katılmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.